Merhaba arkadaşlar, Merve Hoca'nın Fen Defteri kanalına siz beşler hoş geldiniz. Evet, bugün birinci dönem birinci yazılı için küçük bir hazırlık yapacağız. Yazılılarımızın PDF'lerini aşağıda hemen ekledim. Oradan da çıktısını alıp benimle birlikte çözebilirsiniz. Bu videodan sonra tamamen yazılılara hazırlıklı hale geleceğiz. Hadi bakalım, hemen başlıyoruz. Evet, aşağıda bir şema verilmiş. Biliyoruz ki bu güneş, dünya ve ayın dönme ve dolanma hareketleri bizim için çok önemli. Şimdi küçücük bir özet geçersek, ilk önce güneşin hareketinden başlayalım. Güneşin hareketi sadece ne hareketidir çocuklar? Dönme hareketidir. Unutmayalım, başka bir hareket yapmıyor. Kendi ekseni etrafında dönüyor. Evet, bu hareket saat yönünün tam olarak tersinedir. Aynı zamanda biz buna ne diyebiliriz? Bu hareket batıdan doğuya doğrudur da diyebilir miyiz? Evet deriz. Şimdi dünyanın hareketine gelince, dünyanın ise birinci hareketi yine güneş gibi dönme hareketi yapar. Yani bakın burada 3 numaralı harekete biz bunu diyeceğiz. Aynı şekilde bu da saat yönünün tersine ve batıdan doğuya doğrudur, unutmuyoruz. Ama aynı zamanda bu dünyamızın ekstra bir hareketi vardır. İkinci ise güneş etrafında dolanma hareketidir. Hemen dönme hareketinin gece gündüz, dolanma hareketinde mevsimleri oluşturduğunu ne yapalım? Hatırlayalım. Evet, ayın hareketlerine geldik mi artık ay bu sefer 3 farklı hareket yapacak. O da birincisi dönme hareketi yapacak. Kendi ekseni etrafında dönecek. İkincisi dünyanın etrafında bir dolanma hareketi yapıyor. Bir de üçüncü hareketi ne biliyor musunuz? Dünya ile birlikte bir oluyor ve bu sefer güneş etrafında da birlikte ne yapıyorlar? Dolanma hareketi yapıyorlar. Yani güneşin 1, dünyanın 2, ayın ise 3 farklı hareketi var. Bunu unutmuyoruz. Evet, şimdi sorumuza döndüğümüzde burada bize bir şema verilmiş. Zaten şemamızın üzerinden geçtik. Verilen şema ile ilgili öğrenciler bazı yorumlar yapmış. Bu yorumlarla ilgili bize ne sormuş? Bu şemayı dikkate aldığımızda hangi yorumun doğru olduğunu ve bunu nedeniyle açıklamamızı istemiş. Evet, ilk önce Ayşe'nin yorumuna bakalım. Güneş batıdan doğuya doğru hareket etmektedir. Bu hareketi bir numarayla temsil etmektedir. Bu hareketimiz nasıl? Bu doğru. Çünkü biz bunu konuşmuştuk. Batıdan doğuya doğru ne hareketimiz vardı? Bir dönme hareketimiz vardı. Hemen bunu birleştirdiğimizde şurada da bir numaralı hareketle temsil ettiğini görüyor muyuz? Evet. Aşağıda ne yazabiliriz?
Ayşe'nin dediği ifade doğrudur çünkü güneş dönme hareketi yapmaktadır ve 1 numaralı harekette bunu temsil etmektedir yazabiliriz. Evet, Ayhan'ınkine gelelim. Dünya saat yönünün tersine hareket etmektedir. Bu hareketi ise 3 numarayla temsil ediyoruz. Hemen 3. numaraya bakıyorum. Evet, 3 numaralı hareket tam dünyanın orada dönme hareketini mi gösteriyor? Evet. Ve saat yönünün tersine mi bu dönme hareketi? Buna da evet diyeceğim ve bu da 3 numaralı temsil ettiğine göre bu dünyanın kendinin ilk hareketi olarak adlandırabiliriz. Bir daha söylüyorum. Dünya saat yönü tersine, aynı zamanda batıdan doğuya kendi ekseni etrafında çocuklar dönme hareketi yapar. Bunu da şurada 3 numarayla temsil ediyoruz. Hatta size bakın şurada bir çizgi daha vermişim ve bu hareketi vermişim. Bu ok bizim için batıdan doğuya doğru döndüğünü de kanıtlıyor. 5 numaralı ve 4 numaralı hareket boyunca bunların sürelerinin yaklaşık olarak aynı olması dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görülmesine sebep olur demiş Esra. İlk önce hareketlere bakalım. Evet, 5 numaralı hareket ve 4 numaralı hareket. Bunlar da ayın hareketleri. 5 numaralı hareket ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Unutmayın bu 29,5 gün sürmektedir. Diğer harekete baktığımda bakıyorum. Evet, 4 numaralı hareketse ayın dünya etrafındaki dolanma hareketidir. Evet çocuklar, bu da 29,5 gün sürüyor. O yüzden biz dünyadan aya baktığımızda aslında aydınlık tarafını görüyoruz. Aydınlık tarafının sürekli yüzdesi değişiyor. Yani bazen tamamını görüyoruz, bazen hiç görmüyoruz. Ama bununla birlikte ayın biz her zaman aynı yüzünü görüyoruz, unutmuyoruz. O zaman Esra'nınki de doğru mu? Doğrudur. 2 numaralı hareket dönme. Hemen baktık. 2 numaralı hareket bu sefer bakın şuraya biz yörünge çizgisi diyoruz. Yörünge çizgisinde dünya ne yapacak? Güneş etrafında ne yapıyor? Hemen söyleyin bana. Evet, dolanma hareketi yapıyor. Hatta bu mevsimleri oluşturup 365 gün 6 saat sürecek bir hareketti. O yüzden 2 numaralı dönme değil, 3 numaralıya baktığımızda 3 numara ise dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketiydi. O zaman Ömer ne yapmış? Dünyanın dönme ve dolanma hareketlerinin ne olduğunu bilmiyormuş, değil mi? Bunu karıştırmış. Ondan dolayı bizim için kimler doğru dedik? Ayşe, Ayhan, Ve Esra'nın dedikleri doğrudur dedik. Biraz önce de bunu gerekçeleriyle açıkladık çocuklar. Evet. İkinci sorumuza gelelim. Hemen ayın evreleriyle ilgili. Evet, şimdi yine size kısa bir bilgi verdikten sonra soruma döneceğim. Şimdi biz bunları karıştırıyoruz hocam. Ne yapacağız derseniz ilk önce bunları çizmeyi öğreteyim. Ay biliyorsunuz ki dünya çevresinde dolanma hareketi yaparken güneş ışığını bazen yansıtıyor, bazen ise yansıtamıyor. Ayın konumuna göre de neler ortaya çıkıyor? Ayın evrelerini. Yani biz ayı bazen tamamen görüyoruz, bazen yarısını görüyoruz, bazen hilal, bazen de şişkin ay olarak görüyoruz. Bu evrelere ne diyoruz? Ayın evreleri diyoruz. Dünya ve ayın hareketleriyle ilgili aşağıda bir etkinlik yapılmış. Bu etkinlikte güneş el fenerini temsil ediyormuş. Basketbol topu da dünyayı temsil ediyormuş. Bir de bize ne vermiş? Tenis topu vermiş. Tenis topunun ilk önce nelerine? Ayın evrelerine bakalım. Şimdi aklınızda kalsın diye söylüyorum. Şimdi buraya ben topu çizdiğimi varsayalım çocuklar. Evet, buradan güneş ışınları geliyorsa o zaman bu tarafı aydınlatır ama dünyadan baktığımız kısımda bakın güneş nerede kalmış? Arkada kalmış, değil mi? Arkada kaldığı için ben ne yapamam? Dünyadan bu kısmı aslında tam aya baktığım kısmı göremem. Göremediğim için hemen çiziyorum. Demek ki bu benim tamamen ayı göremediğim hangi evreye karşılık gelir? Hemen yazalım altına. Yeni ay. Evet. Çünkü bakın buradan aydınlandı, bir daha söylüyorum. Dünyadan hiç göremedik. Şimdi tam karşı tarafa geçelim çocuklar. Bakın güneş ışınları ta buradan buraya ne yapar? Aydınlatabilir, değil mi? Yani tam aslında ay güneşe bakıyor ve dünyadan da ayı gören taraf da aslında o tarafa doğru bakıyor. O zaman hemen topumu ben çiziyorum. Ne diyorum? Ben burada güneş ışınlarını ayın aldığını söyleyebilirim. Yani ayınsa hangi evresidir? Dolunay evresidir. Evet, biz yeni aydan dolunaya geçerken şöyle bir geçiş yapıyoruz çocuklar. Sonra da şöyle bir geçiş yapıyoruz. Yeni aydan unutmayın, hemen şuraya geldik. Dolunay arasındaki evre öğretmenim ne derseniz, biz burada yeni aydan sonra yarısını aydınlanmış göreceğiz. Yani ilk halini göreceğiz. Öyle düşünebilirsiniz. Yani biz bu evreyi ne diyoruz? İlk dördün diyoruz. İlk dördün unutmayın düz D'ye benzer. İlk önce doğrusunu yapalım diye düşünebilirsiniz.
Ona benzerse o zaman benim ne yapmam lazım? Bu tarafı karalamam lazım, değil mi? Hemen bakın karaladım ve ayın konumunu size göstermiş oldum. Yani sağ tarafı aydınlık oldu. Şimdi üst tarafa geldiğimizde de hemen aynı yeri temsil edebilir miyim ben? Dolunaydan sonra artık ay kapanmaya başlayacak, değil mi? Yani son dördüne geliyoruz. İlki düz D ise bu nasıl olmalı? Ters D olmalı. Ters D ise o zaman ayın ne tarafı karanlık olacak? Şu an karaladığım yeri karanlık olacak. Evet, bunu aslında kendi elinizle çizmeyi benim anlattığım gibi öğrenirseniz aslında bu konuda hiçbir şey yaşamayız. Ve toparladığımızda K'da yeni ay evresini, M'de dolunay, L'de ise ilk dördün evresini gözlemlemiş olduk. N'de ise son dördün evresini gözlemlemiş olduk. Aşağıda demiş ki bize K, L, N, M konumlarına toplar getirildiğinde konumları eşleştirin demiş. Evet, K yeni ay olduğuna göre hemen eşleştirmemi yapıyorum. Bununla eşleştirdim. L'ye ne dedik? İlk dördün. İlk dördün unutmuyoruz. Düz D. Bakın düz bildiğimiz, ilki bildiğimiz D gibi düşünebilirsiniz. L'yi o zaman ilk dördün olarak yapıyor. M ise dolunay. Dolunayda ayın tamamen göründüğünü söylüyorum. M'yi de dolunaya eşleştirdim ve son dördünde ne olacak? Ters D şeklinde olacak. Hemen de oraya eşleştirmemi yaptım. Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Hem de ayın evrelerini birlikte tekrar etmiş olduk. Evet, üçüncü soruya geldik. Evet, bir grafik sorusu. Bizim için çocuklar grafikler çok önemli. Özellikle şu an 5'teyiz ama 6, 7, 8'de özellikle LGS sınavında biz grafiklere çok önem veriyoruz. Ondan dolayı bunu okumak çok önemli. İlk önce grafikleri okurken çift tarafını okumaya özen gösterin. Çünkü burası bize grafiğin ne anlattığını anlatıyor. Aşağıda bir ay boyunca, yani ortalama ne? 30 gün boyunca, ki biz hemen yine burada bir konu tekrarına girelim. Biliyoruz ki 30 günü biz ortalama matematikte 4 hafta alıyoruz ve ayın evrelerinin ne olduğunu, 4 hafta sürdüğünü ve ay her evrede de bir hafta kaldığını söylüyoruz. Dünyadan gözlemlenen ayın aydınlık yüzdesi verilmiş. Hemen kontrol ediyorum. Bazen bakın yarısı, bazen tamamı. Birinci konumda ise hiçbir yeri aydınlık değilmiş. O zaman ilk önce benim ne yapmam lazım? Bugünlerde ayın hangi evrelerinin olduğunu gözlemlemem lazım. Evet, bire baktım, hiç mi görünmüyormuş? Hemen söyleyin. Hangi evre bu? Hemen duydum. Yeni ay evresi. Yeni aydan sonra hemen akıllılık ediyoruz. Ne geliyordu? İlk adımı attık, değil mi? Yani ilk dördün.
Hemen tekrar edelim mi? Neye benziyordu? Düz D'ye benziyordu ilk dördün. Sonra bakın ayın %100'ü tamamı aydınlanmış. Ondan dolayı ne evresi olacak bu artık bizim için? Dolunay evresi oldu. Evet, 29. güne geldiğimizde o zaman ne olmuş olacak? Bakın kapanmaya başladı. Son dördün evresi mi oldu? Son dördün neydi? Ters D şeklinde görülecekti. O zaman evrelerin adını yazarsak 7. evre ilk dördün, 14. dolunay, 1. yeni ay, 21. güne baktığımızda ise son dördün evresini gözlemlerim çocuklar. Evet, aydınlık yüzdelerinin değişiminin temel sebebini yazın demiş. Peki temel sebebi neydi aslında? Güneş sürekli aya istediği ışığı gönderemiyor. Bu nasıl olur? Ay kaçıyor gibi düşünebiliriz. Yani aslında ayın dünya ve güneş etrafındaki ne hareketi? Çok önemli. Dolanma hareketinden dolayı biz ne yapamıyoruz? Ayı her zaman göremiyoruz çocuklar. Evet. Dördüncü sorumuza geldik. Yine buna benzeyen bir soru. Hemen bu konumları gördüğümüzde tekrardan ne yapıyoruz? Buraya ne çizdim? Burası benim için hop karaladım. Yeni ay. Öğrendiğinizi düşünüyorum artık. Yeni aydan sonra neydi? İlk dördün vardı. İlk dördün nasıldı? Düz D şeklindeydi. Evet, o zaman ne tarafı karalamam lazım? Bu tarafı. Burada hiç karalamadım. Çünkü bu evrem dolunay. Burada ise ikinci evremi şöyle çiziyorum, hemen karaladım. Neye benzesin istiyorum? Ters D'ye benzesin istiyorum. Ters D'ye benzemesi için de burayı karalayacağım ki burası karanlık olsun. Evet, soruları cevaplayalım. Ayın güneşe en yakın olduğunda gözlemlenen hangisi orası? Burası mı? O zaman bu evrenin ismini yazmamı istemiş. Bu evren benim yeni ay evresi oldu. Çok önemli bakın bu soru. Ayın Türk bayrağı şeklindeki gibi görünmesi için hangi konumlar arasında bulunur? Burada hilal gibi görünüyor ama pek çok yerde hilal gibi görünecek. Burada ise biz birinci ve ikinci konum arasındaki hilali neye benzetiyoruz? Direkt oradaki görüntüye, yani Türk bayrağındaki görüntüye benzetiyoruz.
Dolunay evresinden 2 hafta sonra hop buradayım. Unutmayın şöyle ve şöyle gidiyorum. Her biri bir hafta bir hafta. Ay hangi konumda bulunacak? Birinci konumda bulunacak ve evreye bakarsak ne evresi olacak? Yeni ay evresi olacak. Ay ikinci konumda görünümünü çizdik. Evet, nasıl olacaktı görünümü? Ters D şeklinde. 4 numarada çizersek burada da düz D şeklinde belirleyebiliyoruz. Evet, 5. sorumuz ve son sorumuz da bir dinamometre ile ilgili çocuklar. Biliyoruz ki dinamometre ağırlığı ölçer ve neydi birimi? Newton'dı. Evet, buradaki kuvvetler ve dinamometredeki uzama miktarları verilmiştir. Hemen kontrol ediyorum. 10 Newton asınca 3 santim, 20 Newton asınca 6 santim, 30 asınca ise 9 santim olduğunu gözlemledim. Verilen bilgiye göre kuvvet ve dinamometredeki uzama miktarına ilişkin aşağıda bir grafik çizmemi istiyor. İlk önce grafiğin verilerini doldurmam lazım. Asılan kuvvetleri dolduruyorum. 10, 20 ve 30 şeklinde. Hemen size büyüteyim. 3, 6 ve 9'da uzama miktarlarımı vermiş. Nasıl yapıyoruz? Şöyle 10'da ne kadar uzamış? 3 santim. 20 Newton asınca ne kadar uzamış? Bu kadar. Ve 30 asınca ne kadar uzamış? 9. Bunları belirledikten sonra çocuklar bu çizgimi, noktaları birleştiriyorum. Ve ne yaptım? Ben şu anda grafiğimi elde ettim. Ne oldu bu? Dinamometreye asılan kuvvetin dinamometredeki yayı uzatma miktarının grafiği olduğu unutmuyoruz. Evet, ikinci sorumuza geldik. Verilen dinamometre ile hassas ölçümler yapabilmek için dinamometrede nasıl değişiklikler yapılmalıdır? Evet, daha hassas olması için aslında yayın daha kolay hareket etmesi lazım. Unutmayın, bu da neyle ilgiliydi? Yay nasıl kullanılmalı? Daha ince bir yay kullanarak biz bunu yapabilir miyiz? Evet. Hatta daha ince bir yay kullandık mı küçücük bile ağırlıklardan etkilendiğini söyleyebiliriz. Evet minik beşlerim. Bu sorular aslında hem sizin yazılı sorularınızdan biri olacak hem de konuyu da böyle uzun uzadıya aslında tekrar etmiş olduk. Evet çocuklar, birinci dönem birinci yazılıya hazırlandık. Bir sonraki videomuzda da ikinci yazılıya hazırlanacağız. O yüzden hemen takip edin, abone olun ve bildirimleri kaçırmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.